Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci el otomobil piyasasının adeta gizli kalmış bir hazinesini, bir sırrını konuşacağız. Herkesin dilinde bir Passat, bir Mondeo ya da Insignia varken, sessiz sedasız bir köşede alıcısını bekleyen, bozulmayı adeta unutmuş ama kıymetini de pek kimsenin bilmediği o aracı, yani Mazda 6'yı inceliyoruz. Özellikle 2010 ile 2014 arasını mercek altına alacağız çünkü bu yıllar arasında çok büyük bir kasa ve teknoloji değişimi var. Peki gerçekten denildiği kadar sorunsuz mu? Parçası pahalı mı? Bulunmuyor mu? Satmaya kalktığınızda elinizde kalır mı? Hadi gelin, hep birlikte şu kaputu bir kaldıralım ve gerçeklere bakalım. Şimdi dostlar, bu videoda aslında iki farklı arabadan bahsedeceğiz. İzlerken kafanız karışmasın diye bölüm bölüm ilerleyeceğiz. İlk olarak 2010 ile 2012 arasında üretilen makyajlı GH kasa ile başlıyoruz. Bu kasanın belki de en meşhur, en bilinen hastalığı, ön konsolun yani torpidonun erimesi ve yapışkanlaşmasıdır. Özellikle güneşi bol gören yerlerde kalmış bir arabaysa zamanla göğüs malzemesi yapış yapış bir hal alır. Hatta parmağınızla bastırdığınızda izi kalır. Maalesef temiz bir çıkma göğüs bulmak neredeyse imkansız olduğu için bu sorunu yaşayanlar genelde deri kaplama veya boyama gibi yöntemlerle çözmeye çalışıyor. İkinci olarak direksiyon kutusundan gelen tıkırtı sesi. Özellikle Arnavut kaldırımı gibi bozuk yollarda direksiyonun altından lok lok şeklinde bir ses duyabilirsiniz. Bu genellikle direksiyon burçlarından kaynaklanır. Revizyonu veya değişimi çok pahalı bir işlem değil ama sürüş esnasında insanın canını sıkan bir durum. Son olarak eğer LPG'li bir GH kasa bulursanız, ki bu motorlar LPG'ye tam uyumludur, ara sıra motor arıza ışığı yakabilir. Panik yapmayın, Mazda'nın sensörleri biraz hassastır. Genellikle katalitik konvertörle ilgili geçici bir uyarı olur. Gelelim 2013 ve sonrasında hayatımıza giren, günümüz teknolojisine sahip Skyactiv motorlu GJ kasaya. Bu kasa çok daha modern ama onun da kendine has bazı nazlanmaları var. Bunların başına katlanır ayna motoru arızası gelir. Arabayı kilitlemek için düğmeye basarsınız, bir ayna kapanır ama diğeri ya yarı yolda kalır ya da hiç hareket etmez. Bunun sebebi içindeki küçük plastik dişlinin zamanla kırılması. Neyse ki komple aynayı değiştirmenize gerek yok. Sadece o dişli setini değiştirerek bu sorunu çok daha ucuza çözebiliyorsunuz. Bir diğer konu ise 2013-2014 modellerin multimedya ekranı. Bazen ekrana dokunmadığınız halde kendi kendine bir yerlere basmaya başlar, buna hayalet dokunuş diyoruz. Veya araç çalışır ama ekran Mazda logosunda donup kalır. Bu durum genellikle bir yazılım güncellemesiyle veya en kötü ihtimalle dokunmatik panelin değişimiyle düzeliyor. Ayrıca bu kasada orijinal fren diskleri biraz narin.
Agresif veya sıkışık trafikte dur kalklı kullanımlarda çabuk ısınıp yamulabiliyorlar. Bu da ne yapar? Frene bastığınızda direksiyonda bir titreme yaratır. Peki, bu kadar şey anlattık, gelelim en önemli soruya. Mazda 6 alınır mı? Hangi motoru tercih etmeliyiz? Kesinlikle ve kesinlikle 2.0 litrelik benzinli motorları öneriyorum. Eğer bütçeniz 2010-2012 model GH kasaya yetiyorsa LPG takıp gayet ekonomik bir şekilde gezebilirsiniz. Eğer 2013 ve sonrası GJ kasaya bakıyorsanız Skyactiv motorlar zaten fabrika çıkışlı oldukça az yakar. Şehir içinde rahatlıkla 7-8 litre civarında gezersiniz, LPG'ye pek ihtiyaç duymazsınız. Şimdi gelelim herkesin en çok korktuğu o meşhur konuya: parça ve servis durumu. Arkadaşlar, evet, kabul edelim. Bir kaza anında kaporta parçaları, yani bir far, bir çamurluk, bir tampon, yan sanayisi az olduğu için Alman rakiplerine göre pahalıdır. Ama işin diğer tarafında şu var. Bu arabanın mekaniği o kadar sağlam ki kolay kolay parça bozmuyor. Yani parçası yok efsanesi tamamen yalan. Servisler her parçayı getiriyor, sadece bazen biraz beklemeniz gerekebiliyor. Peki ikinci el piyasası nasıl? Bir Passat gibi ilana koyduğunuz gün satılmaz. Hani o meşhur nikahını almak deyimi var ya, işte bu araç biraz öyle. Bu bir binici arabasıdır, alsatçı arabası değildir. Sonuç olarak eğer siz ben arabamı başkasına hava atmak için değil, sorunsuzca binmek, yola oturuşunun ve virajlardaki keyfin tadını çıkarmak için alıyorum diyenlerdenseniz, Mazda 6 sizin ilacınız olabilir. Ama yarın sıkılırsam hemen satıp paraya çevirmem lazım diyorsanız, o zaman yanlış videodasınız. Arkadaşlar, şimdi videoyu durdurun ve birazdan ekrana getireceğim listeyi telefonunuza kaydedin. Bir Mazda 6 bakmaya gittiğinizde bu maddeleri ustanızla birlikte tek tek kontrol edin. Birincisi, GH kasalar için ön göğsün yüzeyini elinizle kontrol edin, yapış yapış olmuş mu? İkincisi, GJ kasalar için yan aynaların ikisi de tam kapanıyor mu, ses var mı? Üçüncüsü, Skyactiv modellerde i-stop sistemi çalışıyor mu? Eğer çalışmıyorsa aküsü zayıflamış demektir ve bu aküler normalden 2-3 kat pahalıdır. Bu ciddi bir pazarlık sebebidir. Dördüncüsü, bozuk yolda direksiyondan lokurtu sesi geliyor mu? Ve son olarak yüksek hızda frene basınca direksiyonda titreme var mı? Şimdi size soruyorum. Sizce bu saydığım ufak tefek sorunlara rağmen Mazda 6'nın sunduğu konfora, tasarıma ve sorunsuzluğa değer mi? Yoksa ben başıma bela almayayım deyip daha bilindik bir model mi alırsınız? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.